Sportopedia'dan herkese merhaba. Diz ağrısı serisinin ilk videosuyla karşınızdayız. Bugün diz ağrısından bahsedeceğiz. Diz ağrısı hemen hemen herkesin hayatının bir bölümünde yaşadığı bir ağrı. Diz ağrısını travmatik ve travmatik olmayan şeklinde ikiye ayırabiliriz. Kadınlarda erkeklerden çok daha sık, bu oran 3'e 1 şeklinde. Eğer ön çapraz bağ özelinde konuşursak Amerika'da her yıl 100 bin kişi ön çapraz bağ bağlı bir yaralanma yaşıyor. Basketbol oynayan her 100 kadından 5'i ise hayatının bir bölümünde ön çapraz bağ yaralanması geçiriyor. Biz bugün ön çapraz bağ gibi travmatik yaralanmaların aksine daha çok travmatik olmayan yaralanmalardan bahsedeceğiz. Travmatik olmayan yaralanmalar ise daha çok aşırı kullanım ve biyomekanik disfonksiyonla alakalı. Nedir bu biyomekanik disfonksiyon? Bunu biraz daha açıklayalım. Normalde diz eklemi tek bir düzlemde hareket eder. Yani sadece dizimizi açabiliriz ve de kapatabiliriz. Yani dizimizi yana doğru açamayız. Tekrar geri getiremeyiz veya dizimizi kendi eksenine döndüremeyiz. Fakat eğer bir kas dengesizliğimiz ve dizde bir denge problemimiz varsa dizimiz biz fark etmesek de biz gün içinde hareket ederken sürekli bir mikro hareketlik içinde olabilir. Genelde diz problemleri dizden değil kalçadan veya ayaktan kaynaklanır. Travmatik olmayan diz yaralanmalarını şu şekilde özetleyebiliriz. İlk olarak IT band sendromu. İkinci olarak quadriceps patellar tendinopati, patellar kompresyon sendromu ve dördüncü olarak biyomekanik disfonksiyon. Az önce biyomekanik disfonksiyondan bahsettik ve biyomekanik disfonksiyonu buraya da yazdık. Biyomekanik disfonksiyon hem bir sendrom hem de bu IT band sendromu, quadriceps patellar tendinopati ve patellar kompresyon sendromunun nedeni olan sebeplerden bir tanesi. İlk olarak diğer 3 sendromun genellikle sebebi olan biyomekanik disfonksiyondan bahsedelim. Diz kapsülünün etrafını birçok kas çevrelese de diz problemleri genelde kalçadan veya ayaktan kaynaklanır. Eğer kalçamızda asimetrik bir esneklik problemimiz varsa, yani bir kalçamız diğer kalçamızdan daha esnekse, burada azalmış demiyorum, buranın altını çizerim. Bu bizim diz ağrısı yaşama sebeplerimizden biri olabilir. Ve ayağımız pronasyon konumundaysa, yani ayağımız içe basıyorsa dizimiz de bundan etkilenecek ve bu da diz ağrısı yaşama sebeplerimizden biri olacaktır. Buraya eklemek istediğim birkaç şey daha var. Azalmış ayak bileği mobilitesi bizim diz ağrısı yaşama sebeplerimizden biri olabilir. Nasıl mı? Eğer ayak bileği mobilitemiz yeterli değilse gün içinde yaptığımız işlerde, örneğin çömelirken ayak bileğimiz buna izin vermeyeceği için yük dizimize binecektir ve dizimiz bundan olumsuz etkileyecektir. Veya sporumuz patlayıcı hareketlerden oluşuyordur. Örneğin uzun atlama, zıplama gibi. Yere düşüşte ayak bileği mobilitemiz dizimizin ileri gitmesine izin vermeyeceği için yine yük dizimize binecektir ve dizimizin yaralanma ihtimali artacaktır. Tabi yaşlılıkta eğer dizimize iyi bakmadıysak osteoartrit gelişir ve bu diz protezine kadar gider. Tabi biz burada bu kadar ilerlemiş bir durumdan bahsetmiyoruz. Biyomekanik bozukluk, yani biyomekanik disfonksiyon kendisini diz kapağı çevresinde ağrı olarak belli eder. Yani daha çok hareketleri yaparken değil, ertesi gün veya akşamına Biz o hareketi yapmazken ağrımız olur. Diğer sendromlarda bu durum biraz daha farklı olabilir. İkinci olarak IT band sendromundan bahsedelim. İliotibial band sendromu genellikle koşucularda ve bisiklet sporuyla uğraşan kişilerde görülür. Ve terminolojide runner's injury diye de geçebilir. Çünkü koşularda görülme sıklığı çok fazla arkadaşlar. IT band dediğimiz iliotibial band aslında bir tendondur. Tensor fascia lata dediğimiz kalçamızın yanında bulunan bir kasa bağlıdır. Yani bir sürü kasa fascia aracıyla bağlı fakat ana olarak bu kasa bağlı. Bu tendon kalçamızın yanından başlayıp uyluk kemiğimiz boyunca seyreder ve kaval kemiğimizin yanına yapışır. Günlük işlerimizi yaparken, yürürken veya spor yaparken fark etmeden dizimiz bir eksen boyunca düz bir şekilde durur veya 10 derece dışarıya doğru bakar. Bizim dizimizin içeriye doğru kaymamasını, yani dizin valgus pozisyonuna gelmemesini sağlayan çok önemli bir kas bulunur. Bu kasın ismi gluteus medius. Eğer bu kasımız zamanında ateşlenemezse veya güçsüzse bizim dizimiz zamanla içeriye doğru dönmeye başlar. Gluteus medius çalışmadığı zaman aynı görev gluteus medius'ten çok daha küçük olan tensor fascia lata kasına kalır. Fakat bu kas çok küçük olduğu için çok çabuk yorulur ve bu kas da bir süre sonra dizimizin içeriye doğru gelmesini, yani dizin valgus pozisyonuna gelmesini engelleyemez. Ve buna bağlı olan IT band oldukça gerilir ve uyluğumuzun altındaki çıkıntıya sürtünmeye başlar. Bu sürtünme zamanla inflamasyona sebep olur ve bize ağrı olarak geri döner. İliotibial band sendromunda odaklanmamız gereken nokta gluteus medius kasına zamanında ateşlenmeyi öğretmek ve iliotibial banda bağlı olan, fascia ile bağlı olan kasları mobilize etmektir. Sıradaki sendromumuz ise quadriceps patellar tendinopati. Peki nedir quadriceps patellar tendinopati? Quadriceps kasımız uyluğumuzun ön yüzünde bulunur. Uyluğumuzun ön yüzünde seyrettikten sonra diz kapağımıza quadriceps tendonu aracılığıyla bağlanır. Diz kapağının üzerinde de bu tendon seyrettikten sonra kaval kemiğimizdeki çıkıntıya patellar tendon aracılığıyla bağlanır. Bu iki adet tendonun bir yük kapasitesi vardır. Eğer biz bu yük kapasitesinin üzerine çıkarsak, yani yük eşiğini geçersek tendon hasarlanmaya başlar. Evet, anlık olarak hasarlanabilir fakat şu anda ciddi bir problem yok. Bu tendonun kendini yenileme süreci vardır. Ve biz bu tendona kendini yenilemesi için yeterli zaman vermezsek ve tekrar aynı şekilde zorlamaya devam edersek tendon kendini yenileyemeyecektir ve tendonda kalıcı hasarlar oluşmaya başlayacaktır. Sporcu olabilirsiniz ve patlayıcı hareketler içeren sporlar yapıyorsunuzdur. Antrenman programınız iyi dizayn edilmemiştir veya yarışma dönemindesinizdir ve kendinizi sürekli zorluyorsunuzdur. Tendonun sürekli her gün yenilenmeden yük eşiğini tekrar açtığımızda tendondaki tendonositlerin sayısı azalacaktır. Bunlar tendon hücresi ve yerini elastik olmayan tip 1 kollajen alacaktır. Ve tendon elastik yapısını kaybettikçe kopması, yırtılması çok kolay bir hale alacaktır. Eğer ilk defa yük eşiğini geçiyorsak bu tendonun, tendon reaktif evreye gelir. Burada biz hareketi yaparken ağrı hissederiz ve bu hareketi yapmadığımızda ağrımız olmaz. Yani quadriceps patellar tendinopatide dinlenirken herhangi bir ağrı hissetmeyiz. Ve ağrı diz kapağımızın çevresinde ve üzerinde değil, tendonların yapışma yerlerinde ve tendonların üzerinde hissederiz. Biz ağrı duydukça bu egzersizleri yapmaya devam edersek ve sürekli her gün, belki işimiz bunu gerektiriyordur, merdiven çıkmaya devam edersek tendon reaktif evresinden, yani kolay onarılabileceği bir evreden onarılması daha zor, daha kronik evrelere doğru gidecektir. Reaktif evresindeki bir tendonun tekrar eski haline dönmesi 4 hafta, 5 hafta gibi bir vakit alacaktır. Daha önce de belirttiğim gibi biz ağrının üzerine gidersek tendon disrepair, yani onarılamaz bir evreye geldiğinde tendonun eski haline gelmesi çok daha zorlaşacaktır. Disrepair onarılması zor evre anlamına gelmekte. Fakat bu evrede bile biz gerekli şeyleri yaptığımız takdirde tendon tekrar eski haline gelecektir. Fakat bu tabii ki 4-5 haftalık bir süreç olmayacaktır. Tehlikeli olan nokta şu ki biz disrepair ve dejenerasyon evresine geldiğimizi fark etmiyor olabiliriz. Çünkü tendon yine aynı ağrıyı verecektir ve sadece egzersiz sırasında ağrı verecektir. Veya merdiven çıkarken ağrı verecektir. Fakat daha önce de bahsettiğim gibi tendonun kopması çok daha kolay olacaktır. Bu sendromda dinlenmek de asla bir çözüm değil. Çünkü dinlenmemiz halinde tendonun yük eşiği gittikçe aşağıya düşecektir. Ve bu da daha basit hareketlerde bile ağrı duymamıza sebep olacaktır. Bunun için ağrı duyduğumuz aktiviteleri bir süre yapmayıp ve tendonun kendini onarması için gerekli uyarıyı vermemiz gerekiyor. Bu uyarılar nasıl veriliyor? Bundan bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Şimdi ise diğer sendromumuza geçelim. Patellar kompresyon sendromu biyomekanik bozukluktan kaynaklı bir sendromdur. Quadriceps kasımızın 4 tane başı bulunur. Bu dıştaki baş, içteki baş, ortadaki baş ve ortadaki başın altında da bir baş bulunur. Quadriceps'in dış başı, yani vastus lateralis başı çok gerginse diz kapağımız bu kasa bağlı olduğu için bu dış baş diz kapağımızı dışarıya doğru çeker. Ve quadriceps'in dış başı gerginliğinden dolayı çekerken aynı zamanda diz kapağı üzerinde bir baskı da oluşturur. Bu sebeple de diz kapağı eklem içinde bir baskı oluşturur ve patellar kompresyon sendromu gelişir. Bu sendroma dizdeki biyomekanik bir bozukluk sebep olur. Bu sendrom için quadriceps'in vastus lateralis başına yumuşak doku mobilizasyonu yapıp diz mekaniğimizi düzeltmeliyiz. Diz ağrısı serisinin ilk videosunun sonuna geldik. Bir sonraki video uzun bir video olacak. Her bir sendrom için teker teker egzersizler tavsiye edeceğiz. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.